Bu sandalye yükseliyor mu? Herkese selam. Bugün bir yine günlük vlog tarzı bir şey çekeceğim. Kaç günlük olur hiç fikrim yok. Bir yandan da makyajımı tamamlayacağım. Ve sizinle minnak bir sohbet etmek istiyorum. Bunun sebebi de iPad almaya gidiyorum. Ee, biliyorsunuz ki ben grafik tasarım okuyorum. Burada çok hızlı giriyorum sürekli konuya. Biliyorsunuz ki ben grafik tasarım okuyorum. Ve grafik tasarımda da dijital çizim için bir tablete ihtiyacım vardı. O yüzden bir iPad almaya gideceğim. Böyle yani. Ee, onun dışında grafik tasarımda dijital çizim tahmin edebileceğiniz üzere önemli bir detay. Ama benim bir tabletim olmadığı için e, mülakatlarda falan da böyle bir şeyim olmamıştı. Çünkü dediğim gibi bir tabletim yoktu ve bu tarz çizimlerim de yoktu mantıken. Ama şu anda bir tablet almaya gideceğim. Zaten daha şu anda ikinci senem olacak yani. Bence ideal bir sene. Ama eğer grafik tasarıma <laughs> girecekseniz ve elinizde bir tablet, e, dijital çizim imkanı varsa kesinlikle ama kesinlikle e, dijital çizim yapıp portfolyonuza onu da eklemeyi ve mülakatlarda bu çizimlerinizi göstermenizi öneririm. Çünkü yani grafik tasarım sonuçta yani asıl dijitalde biten bir şey sonuç olarak. Burada e, güzel sanatlarla ilgili bir videom var. İlk videom olması lazım. Ona da bakabilirsiniz. Eğer öyle bir şey düşünüyorsanız şu anda, yani şu anda başlıyor artık okullar ama seneye düşünüyor olabilirsiniz. Şimdi doğru düzgün konuşabilmiş miyim ve video güzel çıkmış mı diye bakacağım. Tamam. <laughs> Böyle bir allık yaptım. Aynam nasıl? Bence güzel oldu. Hatta biraz da şuraları şöyle şöyle yapsam. Tamam, hazırım. <laughs> Arkadaşımın bana yaptığı takılara bakar mısınız? Hemen bunları göstereceğim. Bunları böyle galiba toptan takıcılardan malzemeler alıp birleştirmiş anladığım kadarıyla. Benim çok istediğim bir kolye vardı. Ona benzetmeye çalışmış. Ve dünyanın en tatlı şeyi. Çok teşekkür ediyorum tekrardan. Bunu takacağım şimdi, bu ikisini. Ve o kadar yüzüğümle falan diyor ki benim her zaman taktığım bu yüzüğüm var. Her zaman taktığım bu bilekliklerim falan var. Ve o kadar uyuyor ki bunlarla. Şuna bakar mısınız? Çok güzel. Size emektar tripodumu göstermek istiyorum. üç yıl önce YouTube için böyle kitap videoları çekerken aldığım bu tripod. yüz elli liraya falan almıştım galiba zamanında. Ve artık yani her yerini bantladım çünkü çalışmıyor. Yani çalışmıyor dediğim e, bu vidaları gevşemiş. O yüzden de direkt bantladım ben de. Işığı çalışıyor aslında ama şu an çalıştırmadığım için <laughs> buraya sardım bunu da. Ama böyle bir tripodum var yani. Her videoda şikayet ediyorum bundan ama günü kurtarıyor. Bunlar da dünyalar güzeli anahtarlıklarım.
Kitaplığımı göstereyim bir de size. üç yıl önceki videolarımda falan, şu an gizliye aldım bu arada onlara. Biraz korkunç görünüyordum çünkü. üç yıl önceki videolarımda falan olan bir kitaplık vardı. Açık bir kitaplıktı ve siyah böyle demirli bir kitaplıktı. Artık ondan vazgeçip böyle bir kitaplığa döndüm. Çünkü çok fazla toz alıyordu. Burada tavşan ailem var. Çok fazla toz alan bir kitaplıktı. O yüzden artık böyle. Tatlı oldu bayağı, yani sevdim. Koleksiyonunu yaptığım minişlerimi de buraya dizdim. Çünkü çok seviyorum gerçekten. Şuraya ufak bir Harry Potter köşesi yapacağım. Ee, işte Harry Potter'la ilgili şeyleri falan bulup koyup halledeceğim orayı. Burada yine Harry Potter'dan bir sahne var falan. Tatlı oldu bayağı. Evet, gerçekten çok tatlı. Bakın da altını göstereceğim. Bakın böyle tatlı. Geldik. Tüt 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 geldik. Alarm çalıyor. Niye bu kadar alarm çalıyor? O nesillerine bir bakmamız lazım. Kelebek papatya. Bir direkt Apple'ın mağazasına bakacağız. Bir bakalım. Ama dedim ben çok kalabalık olur diye. Aldık şimdi.
Bizde normalde buzlar yok. Lan direkt kablo çıkıyor dedi. Hani kablo?
Kablo. Şu içindedir kablo.
Üçüncü, dördüncü
Tamam, teşekkür ederim. Kurduk tableti. Babam şu an tabletin yanına kahveyi yaklaştırdığım için ufak bir şey, azar var. Bir kitap arıyorum. Şiir kitabı. Hemen ileride T Y T A Y T'nin yanında da. Nerede acaba? Buldum aradığım kitabı. Ben de direkt sevda sözleri olarak bütün şiirlerin olduğu bir kitap var zaten. Ayrı ayrı bakıyordum. Ya çok ufak bir sorun var kitapta. Şurası birazcık... Baksanıza altlar bayağı var ama başka da yok ki, tek kalmış.
Bilemedim. Başka yerde de bulamadım. Bir şey olmaz ya. Şu kumaştaki gömlekler çok güzel oluyor. Ben bunların ütüsüyle uğraşamam yani. Hemen karıştırırım. Tarz ceketlerin, ay ne oluyor? Kahverengisinin bana yakışacağını düşünüyorum ama yani siyah yok. Yok ya. Bu gömlekler de çok tatlı bu arada. Bu ışıkta saçlarım çok güzel gözüküyor.
Bak burada şey var Ceren. Bunlar L C iki değil mesela.
Şimdi bunu denedim. Bu bayağı tatlıymış. Hoşuma gitti yani. X small ama biraz bol bir kalıbı varmış. Ben daha dar sandım. Ama daha iyi oldu. Şu pembe bluzu denedim ve bunun kumaşı çok çok güzel yani. Güzel bir kumaşı var. Bu bana olur mu? Bugün yaptığım birkaç şeyden bahsedeyim istedim. Ee, iki tane kaset verdim e, fotoğrafçıya. E, U S B'ye, U S B'ye dönüştürmeleri için. Çok eski yıllardan kalan kasetler yani. Kaç yılından olduğundan bile emin değilim. Şuradan döneyim ben. Ne anlatıyordum? Enes aradı, onunla konuştu. Onunla buluşacağız. Ama biz buluşmaya ama biz buluşmaya giderken de konuşuyor oluyoruz garip bir şekilde. Bugün biraz sonuç belliydi. Bugün kasetleri verdim. Altı tane falan elimde bir kaset var. Eski kasetler kaç yılından olduğunu bilmiyorum yani. Altı tane falan onlardan var. İki tanesini verdim. U S B'ye dönüştürecekler. Yani umarım güzel bir sonuç çıkar. Bilmiyorum içinden ne çıkacağını da bilmiyoruz. Hani ne görüntüsü hiçbir fikrimiz yok. Kaç yıllık kasetler. Onun dışında bugün bir Enes'in maçına gideceğim. Maç izleyeceğim. Öyle de bir şeyler yani. Burada ışık çok güzel oluyor. Maç kombi. Merhaba. Merhaba. <laughs> Merhaba Mustik Enes. Ay bak. Bence seni dışladılar ve farklı bir halı sahada maç yapıyorlar. Ve biz burada salak gibi bekliyoruz. Hangisi? Irmak'la buluştuk. Date'imiz var. Irmak'la. Merhaba Irmak.
Konuş.
Ne diyeyim?
Bilmiyorum, konuş öyle. De ki Ceren'i çok seviyorum.
Maalesef bugün Ceren'le buluştuk.
<laughs> Ya bakın vallahi seviyor beni. Bak böyle davranıyor. E, poz verme bir şeyler de.
Çanta gördüm. Çantaya ihtiyacım var.
Çantamı gördüm. Çanta görmüş. Bir tane şeker aldım.
Ben de aldım. Sen çirkin olanını almışsın. Ben güzelini aldım.
Çilek aromalı. Bunların ayak şeklinde olanları var. Çok rahatsız ediciler.
Uy.
Ama kendimkinin daha güzel olduğunu iddia ediyorum. Benimki daha güzel.
Reklam değil.
<laughs> Reklam değil. Ben bu tintlerden bir yüz elli tane aldım. Irmak'ın şeyiyle bunu aldım, önerisiyle. Ne bu? iki sıfır iki miydi bu? Ne rengiymiş bu? sıfır iki Lovecraft diye bir şey. Allah'ım bu da kötü çıkarsa gerçekten bunu kafana atarım. <laughs> Dur. Al senin olsun. <laughs> Neyse en azından cırtlak olmadı.
Sana şuradan bir telefon alalım.
Nerede?
Durdurma tuşu <laughs> olan da.
Kötü değil. Cırtlak oldu yine bu. Dudak kalemi sürdüm ve daha güzel oldu. Bakın.
Hayır, şu an çok iyi.
Gerçekten mi? Güzelmiş görünüyor. İlk defa bana iyi bir şey söyledi.
Evet.
Nerede? Düşme.
Ne oluyor lan?
Bir şey yapacağım, bir şey yapacağım. Nasıl oldu? Çok güzel oldu mu? Çiçeklerden bir taç yapar mısın bana?
Hayır, bekle, sen çok güzel bir şey.
<laughs> Buna doksan altı lira verirsen beni döver misin?
En çirkin.
Şurada şey var. Götür götür. Nasıl geçeceğiz buradan? Geçtik. Selam herkese. Bugün Enes'in doğum gününü kutlayacağız. Daha birkaç günü var ama e, hafta sonu olduğu için arkadaşlarıyla bir kutlama ayarladım. Haberi yok. <laughs> Çok çok eğleneceğimize eminim. İyi ki doğdun. Yani ay çok güzel gözüküyorum değil mi? Çok güzel gözüküyorsun. Çantamı taşıdığın için teşekkür ederim. Gidiyoruz. Pıt pıt yap bakayım. Pıt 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 pıt. Gel. Gel yürü. Yürü. Ama gözüm büyüttü, şuna bak. Söndü. Söndü. İyi ki doğdun.
Da kafan kadar.
Ama oynuyor. He. Direkt
Püre tabağı yok mu?